Canım ustam, senden başka kimse yardım etmez bana. Şimdiye kadar belli etmedim ama borcu ödeyemezsek eve haciz gelecek. Gel şu film işini hede. Hem senin borçları hem benim borçları kapatalım. Bak yemin ederim beş yıl parası çalışırım ya, söz.
Ço? İyi misin aslanım? Delirdin mi en sonunda? Ha? Kaçırdın mı keçileri? Kimle konuşuyorsun sen? Ha? Ne var orada? Çeki bakayım. Bu ne? Ben. Bu ben. Bak bakayım. Benziyor mu bana? He? Benim gözlerim böyle Japon askeri gibi mi? He? Ağzım benim böyle, böyle mi ağzım benim? Buruna bak. Burnu nasıl yapmış? Böyle duruyor çünkü benim burnum değil mi? Al. Biraz daha özenli ol aslanım. Böyle olmaz ya. Allah Allah.
Ya usta o benim beceriksizim. Senden yakışıklısı var mı be?
Tamam lan yağcılık yapma. Oğlum senin madem derdin vardı da bana niye söylemedin lan şimdiye kadar?
Usta nasıl söyleyeyim ya? Senin halin de ortada yani.
Ne varmış la halimizde? Ölmedik Allah'a şükür, daha ayaktayız ya. Al şu bezi de al. Bir güzel temizle. Sermayeyle şey yapmışsın. Dikkat etsene aslanım. Bak kırdın beni. Ha, resmen kırıldım ya. Ne kadar kırıcı bir insansın lan Miço. Ya böyle bir anı yakalamışken bütün esprileri arka arkaya patlatayım dedim. Güzel de yumurtaymış lan. Miço.
Bana bir akıl ver.
Ana nereden bildin lan?
Allah aşkına bir seferde başka bir şey almaya gel Şevkat.
Tamam. Nüfus örneği ver la bana.
Onu muhtarlık vermiyor. Nüfus idaresine gitmen lazım.
Miço.
Tamam Şevkat, tamam. Dinliyorum, söyle. Bu sefer ne oldu?
Abi tam anlamıyla iki ucu yani.
Hı. Her zamanki gibi yani.
Ya şu film işi var ya. Kabul etsem bünyeye ters. Etmesem başka problemler çözümsüz kalıyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Şevkat, kendini zaten kararsız görüyorsan bu konuda bu işin sana uygun olmadığını düşünüyorsundur. Ama tabii bir de Esin faktörü var. O ne düşünüyor?
Evet canım, Esin'in parayı pulu taktığı yok tabii. O daha ziyade benim bu duruma kafayı takmama takmış durumda.
E haklı kız. Oğlum arpacık kumrusu gibi geziyorsun ortalıkta. Ama sakince değil, asabice.
Tabii doğru ya. Doğru, benim zil takıp oynamam lazım meydanda. Yaşasın dünya kadar borcum var diye. Allah Allah. Hayır, sadece kendi sorunum olsa problem değil. Başka birini daha ilgilendiriyor bu durum.
Kimin?
Ya işte bizim çocuklardan birinin bir sıkıntısı varmış da işte. Bu iş olursa hani belki ona da bir faydam dokunur diye şey yaptım.
He, kimmiş o? Benim niye haberim yok?
Ya senin nereden haberin olsun? Bilmiyor musun? Millet bıçak kemiğe dayanmadan derdini tasasını ortaya çıkartmıyor. Hani başkalarına da problem olmasın hesabı. Ya şimdi ben sana tutup da şu vatandaş mı diyeyim? Ne yapacak işte bizden çocuklardan biri diyorum ya.
Şevkat bak.
Eğer kendini kararsız görüyorsan kararın sana gelmesini bekle. Senin feci halde bir borcun vardı ve karşına böyle bir fırsat çıktı. Ama sen paranın havadan geldiğini düşünüp bunu reddettin. Ama sonra bir yakınının bu paraya ihtiyacı olduğunu öğrendin. Mahalleden biri ve bu müşkülünü sonuna kadar gizlemiş. Hala kararsız mısın?
Anladım. Kabul et diyorsun ya.
Hayat bir yoldur Şevkat. Geriye değil, önüne bakacaksın Şevkat. Oğlum sen tökezlemeden devam et. Ya hayat sana tüyo veriyor. Bak hayat bazen bizi imtihan eder ama kopya da verir.
Ha. Ha. Kabul et diyorsun ya.
Şevkat, senin yerinde olsam kararın bana gelmesini beklerim diyorum. Şevkat, yol açık. Apaçık önünde her şey yani. Sen hala kararsızsan karşına ne çıkacağını bilemezsin Şevkat. Yol devam ediyor diyorum.
Tamam. Kabul et diyorsun sen.
Şöyle düşün. Diyelim ateşin çıktı. Hı. Ateşin düşmesi için şurup alman lazım. Ve eğer sen o şurubun tadını beğenmediğin için içmezsen ateşin yükselmeye devam eder. Anladın mı? Sonra ne olur? İlaç yetmez ve fitil takarlar. Sakata gelmek de var, da gelmek de var Şevkat.
Ay şu hareketlere bak koskoca muhtar. Konuyu tuttun, nereden dolaştırdın, çarpıttın, nerelere getirdin ya. Dinleyin şu hareketlere bak ya. Anladım tamam ben seni. Kabul et diyorsun işte. Kabul et diyorsun iki kere iki dört. Kabul et diyorsun işte. Neyse Allah'tan herifin kartını ne olur ne olmaz diye yanıma aldıydım. Arayayım da madem öyle diyeyim adama ben diyeyim. Düşündüm taşındım diyeyim dedim. Şey yapayım diyeyim kabul ettim diyeyim. Ne yapayım? Çıkan sonuç o yani.
Muhtarım, resmi bir işim için ikamet kağıdı rica edeyim.
Geç geç al. İkamet kartları içeri al. Zaten yol geçen ana döndü. Gelen giriyor gelen. Alo.
Hayırlı olsun Şevkat Bey. İlk gün çekilecek olan sahneleri işaretledim. Sizden ricam set ezberinizi yapıp gelin.
Ha tamam ya ezber. Sıkıntı yok ezber iş bende. Ben zaten ilkokulda da bütün şiirleri ilk önce ben ezberlerdim yani sorun yok.
Çok güzel o zaman. Ben eminim. Sen iyi kıvıracaksın bu işi.
Ee, yani tabii kıvırma şeklinde olmaz da şey yaparız hallederiz. Güzel olacak olacak olacak. Bu e, tekneler şey mi oluyor? E, metrelik mi oluyor? Bunlar böyle.
Evet.
Evet. Peki bunu şimdi mevsimi geçmedi mi ya? Bu şimdi artık ne bileyim havalar soğudu falan filan. Lodos modos böyle rüzgar yemeyek.
Yok, hiç sıkıntı olmaz. Bu dört mevsim.
Dört mevsim. Ne kadar güzel ya. Tabii canım aslında kafana esecek. Basacaksın karşıya geçeceksin orada takılacaksın değil mi? İstersen yat bilmem ne yap falan. Ya bana bir şey versene. Teknede olduğumuzu anlayak biraz böyle çay çay gevredik.
Aynısında.
<coughs> Hayır bir daha asla böyle bir şey dediğini duymayacağım. Yok.
Hayır. Bir daha asla böyle dediğini duymayacağım. Ha, hayır. Bir daha asla böyle dediğini duymayacağım. Hayır, bir daha böyle dediğini duymayacağım. Hayır. Hayır. Bir daha asla böyle dediğini duymayacağım. Bir daha asla böyle dediğini duymayacağım. Bu iş burada biter. Sen lafın. Öf be aman. Ya nereden bulaştım ben bu işe ya? Kot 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 kot. Siz de biraz yardımcı olun ama aşk olsun ya. Vallahi billahi olacak iş değil ya. Ben nereye git? Git peki git. Çok yardımcı oldun, güle güle git. Ben de gideyim bari Esin'i bulayım. Ne yapayım? Masken düştü bak. Vallahi ha o gözlerin ne hali öyle gözlere bak.
Şevkat ne diyorsun ya? Yazmıyor böyle bir şey burada.
Ya tamam biliyorum. Aklıma gelmiyor, onu düşünüyordum işte ya.
Şevkat biraz hissederek oyna. Ay çok kastın, biraz rahatla. Ne böyle sopa yutmuş gibi.
Ya bu taş bu taş. Bunun neyine hissi... Pardon. Ya. Ben ya elektrik alamıyorum ya o açıdan.
Sen de Esin'le oyna o zaman.
Ha yok o iş olmaz.
Neden çok güzel yaparım ben?
Saçmalama ben seninle bu lafları söyleyeceğim. Bilmem ne burada hatırlamıyorum. Orada iyice aklımdan çıkar. <laughs> Şaşkın. Bak şaşkınlar orada öyle. Onu hatırladım mesela.
Var gerçekten.
Evet.
O zaman şöyle bir şey yapalım. Mahalleliden yardım isteyelim. Böyle sahneyi canlandıralım hep beraber. Hadi gelin.
Yok da artık daha neler direkler arası için. Yok.
Evet evet hadi gel gel.
Şey, olmaz.
Bence de evet.
Kız olmaz. Ya rezillik kepazelik olacak iş var olmayacak.
Evet, şimdi sevgiliyi kim oynasa?
Ya ne yaptın Esin ya? Bunlar mı oynayacak sevgiliyi ya? Yok ben giderim galeride heykelle oynarım daha iyi ya.
Ya dur gitme. Sadece lafları söyleyecekler. Sen de sonra kendi laflarını söyleyeceksin. Yani canlandırma gibi düşün.
İyi tamam.
Ha biz de çok meraklıydık zaten senin sevgilini oynamaya. Ata ağızlı.
Konuşma lan.
Yok be, hayatta ben olmam vallahi. Heyecan yaparım, kilitlenirim, kalırım, beceremem. Yeteneğim de yok zaten benim ya.
Kazım burada role girdi ama bence Selami olmalı. Sürekli aşkım sevom deyip duruyor. Dili yatkın yani.
Bence sen ol ata ağızlı muhtar. Gizli gizli buluşmalar, fısır fısır konuşmalar. Geçen sahilde erketeye çekmişsiniz arabayı baş başa çay içmeler. Duyuyoruz biz, kulağımıza geliyor bizim.
Bensiz.
Tamam. Sevgiliyi Selami oynuyor. Geri kalan herkes laflarının sırası gelince bakıp buradan söyleyecek. Tamam mı? Evet, seni böyle alalım Selami.
Ya Esin ya.
Hadi hadi.
Hadi bir moral alkışı, hadi bir moral alkışı Selami'ye.
Bravo!
Hadi aslanım benim ya.
Evet, şimdi sahneyi anlatıyorum. Selami sen lafını söyleyeceksin. Dönüp arkanı gideceksin. Şevkat, o arkasını dönünce sen onun kolundan tutup kendine çevireceksin. Tam öpecekken...
Oo, ne yaptın ya? Ben bu kıllıyı bayramda bile öpmüyorum ya.
Ulan görüyorsunuz değil mi sanat için düştüğüm halleri ya? Nelere katlanıyorum aga ya.
Yahu öpeceksin demiyorum, tam öpecekken Selami sana tokat atacak.
Oha, çok güzel, tamam hadi başlayalım.
Bir çakarım yeri öpersin ha artist.
Hadi prova, buyurun.
Başlıyorum. <clears throat> Bak Şevoş, seninle işim bitti bebeğim. Tamam, bundan sonra beni arama lütfen.
Dur diyorum sana.
Bak kolumu bırakır mısın lütfen Şevoş'cum? Benim senin gibi zorba erkeklerle işim olmuyor.
Şimdi ben burada rol gereği galiba beline sarılıyordum değil mi?
Evet.
Ne bel? O, oğlum ne yap?
Zorba olabilirim. Ama bir kadın ruhundan çok iyi anlarım Dilaram.
Dilara kim? O, Şevo bak.
Sakın konuşma. Neden biliyor musun? Çünkü inanırım. Şimdi burada öpüyordum galiba.
Evet.
Gel buraya Dilaram.
Bırak lan beni. Oğlum manyak mısın sen?
Vallahi hiç beceremedi. O kadar stresli ki. Yani böyle olmaz. Benim onu rahatlatacak bir şey bulmam lazım.
Ne gibi? Masaja falan mı götüreceksin?
Yok. Ama çok daha fazla seveceği bir yere götüreceğim. Beşiktaş'a, balık pazarına.
Ay bayılır bayılır. İyi düşündün.
Bir rezervasyon yaptırayım.
Ya bu arada hani başta çok itiraz ettim ama yani bu gece çok eğlendim. Yani çok iyi oldu. Teşekkür ederim.
Teşekküre gerek yok canım. Sen şimdi güzelce yat dinlen. Yarın büyük gün.
Ya kızım işte şöyle söyleme ya. İyice geriliyorum vallahi. Zaten yay gibi oldum. Ok yaydan çıkınca da ne oluyor biliyorum işte.
Aman tamam, susun bir şey demiyorum.
Tamam. E hadi çık sen madem.
E tamam girsen.
E, tamam canım sen çık. Ben şey yaparım.
Tamam. İyi geceler.
Uçsun seni yedi cüceler. Ee, hadi tamam yarın görüşürüz. Şevkat. Bak bak. Asker arkadaşın sanki. Hadi e, kapat kapat sen kapıyı. Kız nerede? Kız nerede diyorum size? Kız nerede? Kız nerede diyorum size? Çok mu bağırdım lan? O kızın kılına zarar verirseniz sizi doğduğunuza pişman edeceğim. Ha, nereden geldik bulaştık bu işe ya? Uyku da tutmuyor. Ne yapsam ya? Biraz daha uyku mu saysam?
Siz daha beni tanıyamamışsınız.
Ben bırakayım mı seni sete?
Gerek yok ya. Benim kara kartalla giderim ben.
İyi tamam ama haber ver bana, merak ederim.
Olur.
Günaydın Şevkat Bey, sizi almaya geldim. Buyurun.
Günaydın. Ya ne gerek vardı, ben gelirdim. Görüyorsun değil mi muameleyi? Tamam kapat kapat, ben öne şey yaparım. İyi, akşam görüşürüz o zaman.
Tamam.
Mahalle sana emanet.
Bol şans.
Sağ ol. Tamam ben hallederim, kapat. Şevkat ben.
Canan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.